Arkadaşlar merhaba. Bugün elektrikli aracım Kgm Torres evx için aldığım 22 kW'lık şarj aletinin kutu açılımını yapacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Şarj aletinin markası Khons. Böyle büyük bir kutuyla geliyor. Ürünü Türkiye'de en uygun fiyata bulabileceğiniz linki de açıklamalara bırakacağım. Şimdi bakalım bu kutunun içinde neler varmış. Direkt kutunun içinden kaliteli görünümlü güzel bir çanta çıktı. Hissiyatı, parlaklığı ve görüntüsü hoşuma gitti. Fermuarını da kontrol ediyorum. Gayet kaliteli. Şimdi içindekilere bakalım. Paketleme gayet güzel ve profesyonel. Gerçekten itina ile korumaya almışlar cihazı. Hemen en üstte garanti belgesi ve kullanma kılavuzu var. Hemen en üstte duvara askı için braket çıktı. Bu braketle beraber cihazı duvara sabitleyebiliyoruz. Cihazı ve soket uçlarını özel Khons web siteli logolu bezlerle sarmışlar. Bu bezin içinden tip 2 soketimiz çıktı. Dediğim gibi gayet korumalı ve güzel bir paketleme yapılmış. Soketi ilk elime aldığımda gerçekten kalitesini hissettim. Ucundaki kavuçuk olsun, kendi malzemesi olsun gayet iyi. İçindeki pinler de parlak ve temiz gözüküyor. İkinci bezin içinden yine korunaklı bir şekilde paketlenmiş trifaz soketimiz çıktı. Gördüğünüz gibi pinleri sağlam ve parlak sarı. Elime aldığımda plastiği kaliteli ve sert. En son bezden de yine güvenli bir şekilde sarılmış şarj cihazımızın kendisi çıktı. Gayet şık ve sade gözüküyor. Gerçekten sağlam ve kalın bir kablo kullanmışlar. Gördüğünüz gibi baş parmağımdan kalın bir kablo. Kablo özelliklerini siz de burada okuyabilirsiniz. 5x6 milimetrelik sert halat gibi bir kablo. İçinden küçük metal bir parça daha çıktı. Bu parçayı duvara sabitleyip kablonuzu sarmal bir şekilde asabilmek için kullanabilirsiniz. Cihaz çok karmaşık bir cihaz değil. Zaten üstünde küçük bir LED ekran ve iki tane tuşu var. Tuşlardan biri time, yani zamanı ayarlamak için, öbürü de amperi ayarlamak için. Son olarak şarj aletimizi standart ev prizinde kullanabilmemiz için bir adaptör çıktı. Bunun çıkması güzel çünkü bazı şarj aletlerinin içinden bu aparat çıkmıyor. Her zaman trifaz bulamayız. Standart ev prizinde de şarj etmemiz gerekebilir. Kutu açılımı bu kadar. Birazdan aşağı inip aracımı şarj edeceğim. Bu şarj aletiyle olan ilk deneyimimi bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım. Takipte kalın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.